Selam dostum. Bugün çok özel bir konu hakkında konuşacağız. Yeni başlangıçlar. Hepimiz hayatımızın bir noktasında yeni bir sayfa açmak isteriz. Ama bu sürecin ne kadar zor olabileceğini de biliyoruz. Bu videoda size ilham verecek hikayeler paylaşacağım. Yeni başlangıçlar yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Yeni bir başlangıç yapmak bazen korkutucu olabilir. Bilinmeyen bir yola adım atmak, alıştığımız konfor alanından çıkmak demektir. Ama unutmayın, her yeni başlangıç büyüme ve kendimizi keşfetme fırsatıdır. İster yeni bir işe başlıyor olun, ister yeni bir şehre taşınıyor, isterse de hayatınızda köklü değişiklikler yapıyor olun. Bu sürecin size neler kazandıracağını asla bilemezsiniz. İlk olarak yeni başlangıçlar yaparken en önemli şey geçmişe takılıp kalmamaktır. Evet, geçmişte hatalar yapmış olabiliriz veya bazı şeyler istediğimiz gibi gitmemiş olabilir. Ama dostum, geçmişin yükünü sırtımızda taşıyarak geleceğe doğru yürüyemeyiz. Kendimize izin vermemiz gereken şey, geçmişi geride bırakıp yeni bir sayfa açmaktır. Her yeni gün yeni bir fırsattır ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek bizim elimizde. Bir diğer önemli nokta cesaret ve kararlılıktır. Yeni bir yola çıkarken karşımıza engeller çıkabilir. Belki de başkaları bizi anlamaz veya desteklemez. Ama unutmayın, bu sizin hayatınız ve bu hayatın iplerini siz elinizde tutuyorsunuz. Kendinize güvenin ve attığınız adımlarda kararlı olun. Cesaret sadece korkusuz olmak değil, korkularınıza rağmen harekete geçebilmektir. Yeni başlangıçlar aynı zamanda kendinizi yeniden keşfetme fırsatıdır. Yeni hobiler edinebilir, yeni insanlarla tanışabilir ve farklı deneyimlerin tadını çıkarabilirsiniz. Bu süreçte kendinize yeni hedefler koyun ve bu hedeflere ulaşmak için adım adım ilerleyin. Her küçük başarı sizi daha büyük başarılar için motive eder. Son olarak sabırlı olun ve sürecin tadını çıkarın. Her şey bir anda mükemmel olmayabilir dostum ve bu normaldir. Yeni başlangıçlar zaman alabilir ama önemli olan bu süreçte öğrenmek ve gelişmektir. Dostum, kendine karşı nazik ol ve her adımın bir öğrenme deneyimi olduğunu unutma. Sonuç olarak yeni başlangıçlar hayatımızı yeniden şekillendirme ve kendimizi daha iyi bir versiyona dönüştürme fırsatıdır. Dostum, cesaretini topla, kararlı ol ve hayatını kontrolünü ele al. Unutma, her gün yeni bir fırsat sunar ve bu fırsatları değerlendirmek senin elinde. Videomu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Dostum, seni seviyorum. Yorumlarda kendi yeni başlangıç hikayelerini ve deneyimlerini paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.